Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben CATALAYSER ve bugün sizlerle Minecraft'ta Roleplay'in beşinci bölümü değil ama bugün videomuzun konusu Ecrin Melisa'yı polisler tutuklayacak ve götürecek. Şimdi videoya başlamadan önce şöyle bir bir şey yaptım. Bakın e, bizim Roleplay serisine derslik dördü ekledim. Ve bizim sınıfta da birazcık değişiklik yaptım. Ee, şöyle gördüğünüz gibi artık perdemiz var. Sınıfta perde var. Ve artık sınıfta klimamız var. Neyse arkadaşlar. Ve bugün on dört Şubat. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Eğer yalnızsanız artık yalnız değilsiniz. Çünkü yanınızda ben varım. CATALAYSER var yanınızda. Neyse. on dört Şubat Sevgililer Gününüz kutlu olsun. O zaman hız kesmeden videoya başlayalım. Merhabalar, merhabalar. Bugün dershaneye giderken e, değişik bir şey oldu. Herhalde Ecrin Melisa'yı e, dün, dün mü bilmiyorum ama herhalde polisler e, götürmüşler. Hapishaneye atmışlar. Nedenini bilmiyorum. Nedenini şimdi öğreneceğiz. Şimdi e, buradan polis karakoluna kadar gideceğim. Bugün amacımız Melisa'yı hapishaneden kaçırmak olacak. Şimdi yine e, bizim otobüsümüz var burada. Hemen binelim ve gidelim bakalım. Şöyle hemen yoldan gidiyoruz. O zaman ben hemen bir gideyim. Videoyu orada başlatırım. Şimdi karakola az kaldı. Bakalım Melisa'yı ne diye almışlar? Bir öğrenelim bakalım ya. Ya siz hayırdır lan Melisa geliyorsunuz. Neyse hemen gidelim bakın. Karakol orada. Gördüğünüz gibi karakola geldik. Arabayı şurada bırakabilirim. Şimdi polisler orada mı? Şöyle bakalım bakalım. Arabalar orada. Gördüğünüz gibi. Oo. Polisler orada şu anda. Şuradan bir bakalım. Şöyle gidelim bakalım polislerin olduğu yere. Merhabalar merhabalar polis bey, nasılsınız? Şöyle hemen telefonumu şuraya koyuyorum herhalde. Telefon kalsın burada. Şurada kalsın telefon. E, merhabalar, ben Ecrin Melisa'yı görmek için gelmiştim. Sanırım girebilirim. Şuradan polisle konuşalım.
Evet, polislerden izin alabildim iki dakikalığına da olsa. Melisa burada. Melisa sanırım dün bir kavgaya bulaşmış. Sanırım kızı böyle gözünü çıkartacak kadar dövmüş. O yüzden polisler de almış Melisa'yı. Melisa hala burada dans ediyor ya. Neyse Melisa, seni bugün bu akşam buradan kurtaracağım. Oğlum bu memurların elinde ne var lan? Şu tabancaya baksanıza. Bir tane vursa vallahi uçurur beni. Şöyle kapatalım şurayı da memur bey. Ben şimdi şimdi telefonumuzu var bakalım. Şimdi hızlı bir şekilde dershaneye gidelim. Evet, nereden baksanız geldik gibi. Şurada Morkan'ın evi var. Aha, dershane göründü orada. Burada var ya değişik bir çukur var. Vallahi düşsek çıkamayız buradan. Şimdi akşamı bekleyeceğim. Akşam olduktan sonra yine hapishanenin oraya gideceğiz. Şimdi polisleri öldüremeyiz. Eğer polisleri öldürürsek büyük bir suça karışırız. Bugün e, kansız bir şekilde oradan Melisa'yı kurtaracağız. Şimdi yine geldik bakın gizli yerimize. Kimse herhalde yok. Şuradan hemen girelim. Evet, şu anda gizli yerdeyiz. E, bugün silahlarla işimiz yok. Şuradan sadece kazmamı alacağım. Akşam olduğunda orayı yani gizli bir şekilde kıracağız. Evet, sonunda akşam oldu. E, kafama şöyle bir maske taktım. Beni kimse yakalamasın diye. Şimdi hızlı bir şekilde hemen gidelim buradan. Melisa'yı kurtaralım artık. Hadi oğlum araba araba herhalde bir yere girdi. Neyse hemen hızdan koş koş koş. Ben hemen oraya gideyim. Videoyu orada başlatayım hemen. Evet. Hapishane göründü. Hadi bakalım. Operasyon başlasın artık. Şurada arabayı arabayı şuraya birazcık daha geride bırakalım. Şimdi hadi bakalım. Şurada bir keskin nişancı var. Umarım bizi görmez. Bizi görmeden hemen şöyle geldim. En alta indim. Şuradan başlıyoruz kazmaya. Melisa'yı bugün buradan bu tünelden kurtaracağız. Ee, tüneli kazdım bu arada. Şu anda tam herhalde Melisa'nın e, olduğu yere geldik. Şimdi yavaş yavaş Melisa'nın yanına gidiyorum. Hala dans ediyor.
Tamam, polis memurları arkaya bakıyor. Melisa, in aşağı hemen. İn in in. Evet, tünelin e, tünele kadar geldik. Şimdi gidiyoruz. Melisa, takip et beni. Şuradan tünelden çıkalım bakalım artık. Yeter yani. Evet, gördüğünüz gibi huzurlu bir şekilde kimseyi katletmeden Melisa'yı kurtardık. Şimdi biz hemen dershanenin oraya bir gidelim. Evet, Melisa'yı da aldık. Artık dershanenin önüne geldik. Şu maskeyi bir kafadan çıkartalım artık. Yeter vallahi, boğuldum. Zaten biliyorsunuz Melisa da birkaç gündür yoktu herhalde. Hapishanedeymiş. Haberimiz yoktu. O zaman video bu kadarlık olsun. Evet, bugün Melisa'yı da kurtardığımıza göre videonun sonuna gelebiliriz artık. Ee, Umarım videoyu beğenirsiniz ve like'ları gömçürürsünüz. O zaman şimdiden hepinize iyi seyirler ve güzel günler diliyorum. Benden bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.